Hocam iyi akşamlar, merhaba. Beni hatırladınız mı? Yok oğlum, tanıyamadım, kusura bakma. Hocam ben İlkokuldayken bir sınıf arkadaşımızın saati kaybolmuştu. Ben almıştım. Ve siz arama yapacağınızı söylediniz. Ben çok korkmuştum. Size ve sınıf arkadaşlarıma rezil olacağım diye. Ve siz bütün sınıfı tahtaya kaldırarak gözlerini kapamasını istediniz. Ve en baştan arama yapmaya başladınız. Ve bana geldiğinde saati buldunuz. Ve aramaya devam ettiniz. Arama bittikten sonra bütün sınıfı yerine oturmasını söylediniz. Ve bütün sınıf yerine oturduktan sonra saati sahibine verdiniz. Ve o gün bana ve sınıf arkadaşlarıma hiçbir şey söylemediniz. Hocam o gün ben kendime bir söz verdim. Bundan sonra ne olursa olsun bir daha asla hırsızlık yapmayacağım. Hocam o günü nasıl unutursunuz? O günü tabii ki unutmadım ve hayatımın sonuna kadar da unutmayacağım. Ama o gün o saati çalan kişinin kim olduğunu ben de daha yeni öğreniyorum. Çünkü o gün sizlere gözünüzü kapatın dediğimde çalan kişiye içimdekini beslememek için ben de gözlerimi kapatmıştım.
Bilginin ışığında yükselecek bu.